Kapak yüksekliği biri diğerinin iki katından 13 cm fazla olan buzdolabı kapalı dolabın içerisine yerleştiriliyormuş arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Buzdolabının alttaki kapağının uzunluğu x santimetre ise üstteki kapağın uzunluğu ne geldi arkadaşlar? 2x artı 13 cm geldi. Bunları yerine yazdım. Kapalı dolabın yüksekliği 1,5 metre olduğuna göre bakın kapalı dolabın yüksekliği yani şurası 1,5 metre ve 1,5 metrede ne yapar arkadaşlar? 150 santimetre yapıyormuş. Olduğuna göre buzdolabının kısa olan kapak yüksekliği tam sayı olarak en çok kaç santimetredir? Yani bizden neyi soruyor arkadaşlar? X'in değerini soruyor diyoruz. Pekala, şimdi bizim buzdolabımıza baktığımızda buzdolabımızın yüksekliği nedir arkadaşlar? X artı 2x artı 13'müş bizim buzdolabımızın yüksekliği. Peki bu yükseklik neyden kısa olması gerekiyor? Kapalı dolabın yüksekliği olan 150 santimetreden kısa olması gerekiyor. Peki burası 3x geldi. 13'ü karşıya gönderirsek arkadaşlar 137 yapar. Her tarafı da 3'e böldüğümüz zaman arkadaşlar x 45 küsür geliyor değil mi? 45 küsür gelmesi lazım. Niye? Çünkü 135 yapar. 45'te 3 çarparsak 135 yapar. 45 küsür yapar. O zaman x'in burada alabileceği en küçük değer ne gelir arkadaşlar? 45 gelmiş olur diyoruz. Yani doğru cevabımız B seçeneği.